Naber kukla, nasılsın pupet? Millet dikkat, bu pickpocket. Ters Robin Hood, fakirden alır. Dostu da yok, dostluktan takır. Kaptıran kolu olur bankası. Borç öder iken gelişiyor kol kasın. Olu veriyorsun bir anda kankası. Dans veriyorum, hadi kalk. Siz hep dediniz hani ne için, hiç umurumda değilsin. Sen bana göre Milli vanilli. Kaçırana sorun. Ya bu nasıl iyi mi? Ya bu nasıl iyi mi? Patladı maytap, maytap, maytap. Kalmadı muhatap, kalmadı muhatap. Ya bu nasıl iyi mi? Ya bu nasıl iyi mi? Gaza asılıyım mı? Hangi motherfucker dedi size tek renk? Ama benim rengime henüz bir yok denk. Boşu boşuna kazıyorsunuz hendek. Şimdi hazır olun, başlıyor gangbang. Yine ben, evet yeniden ben ve yeni kriz. Bir baktım içeri hiç olacak gibi değil. Kesin tıraşı da bir sıraya geçiniz. Suya sabuna gerek yok gibi cibiciz. Evet, rapin ahırında bir ton keçi. Hepsinin başında bekliyor tefeci. Ayak uyduramıyorsunuz bu feci. Bayılınca oluyorsunuz küfelik. Ki ilk bölüm bitti, yazıyor the end. Eğer var ise söylesin geri giden. Ve sizin yerinize tercihim bigince ben ikinci round başladı yine, hadi kalk. Siz hep dediniz hani ne için, hiç umurumda değilsin. Sen bana göre Milli vanilli. Kaçırana sorun. Ya bu nasıl iyi mi? Ya bu nasıl iyi mi? Patladı maytap, maytap, maytap. Kalmadı muhatap, kalmadı muhatap. Ya bu nasıl iyi mi? Ya bu nasıl iyi mi? Gaza asılıyım mı?